Ankara'nın Keçiören ilçesindeki kurban pazarında denetim yapmak isteyen ekiplerle yetiştiriciler arasında kavga çıktı. Gerilimin nedeni ekiplerin küpesi olmadan pazara getirilen ve satışa sunulan hayvanlarla ilgili işlem yapmak istemesi. İki grubun kavgası sonrası bölgeye polis geldi. Onların çağrısıyla çevik kuvvetten de destek istendi. Polis taş ve sopalarla saldırıya geçen kurban satıcılarını önleyebilmek için havaya ateş açtı.
Kurban pazarı adeta savaş alanına döndü. Kurban satıcıları sopalarla polise saldırdı. İki polis yaralandı. Görüntüler Ankara'nın Keçiören ilçesindeki kurban pazarından. İl Tarım Orman Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kurban pazarına denetim yapmak için geldi. Ama bazı satıcılar denetime engel olmak istedi.
Kavga etme, çekiyorum. Hepsini çektim, hepsini çektim, çekiyorum.
Bir çadırda küpesiz kurbanlıklar vardı. Ekipler işlem yapacağı sırada besiciler itiraz etti, tartışma çıktı.
Yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Tartışma büyüyünce İl Tarım Orman Müdürlüğü ekipleri polise haber verdi. Kurban satıcıları olay yerine gelen polis ekiplerine de saldırdı. Çevik kuvvetten takviye ekip istendi. Ellerindeki taş ve sopalarla polise saldırmaya devam eden kurban satıcılarını polis havaya ateş açarak dağıttı. Olayda beş polis hafif yaralandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya gereği yapıldı şehir eşkıyaları başlığıyla bir paylaşım yaptı ve kurban pazarında görevli polislere saldıran on iki kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Denetime izin vermeyen besicilerin çadırlarının kaldırılacağı belirtildi.
Yazık günah. Yapmayın, yapmayın, yapmayın.